Bu aracı anlatmaya gerek var mı? Neyini anlat?
Normalde Doğan görünümlü ama Şahin olmuş.
Daha tam tersi olmuyor mu normalde?
Tam tersi oluyor normalde. Başka ne diyebiliriz?
Olmazsa olmaz.
Aynı şey.
Zaten davlumbaz gibi bir şey olmadığı için. Değil mi? Yok. Var mı?
Var, var.
Bunlar hakkında bir efsane var.
Şehir efsanesi.
Aha, anlatsana bize onu.
Kartal kesmesi oluyor diyoruz.
Ya bu, bu balinayı yerleştirir.
Evet.
<laughs> Benim boyum bir yetmiş üç. Tam. Yalansız.
Piç motor efsanesi de aynı şekilde.
Hiç motor muydu onlar? Ben şerefsiz diye biliyorum.
Piç motor. Bunlar düz motor.
Şey yaklaştı.
Ya abi.
Girişini yap.
Yeah, tekrardan selam.
Yavşak girişi bu.
Yok ya, bu bir bu bir yanlama videosu olmayacak. Olmayacak. Bu araçlarda güvenlik önlemi olarak herhangi bir şey var mı?
Camdan atlamak.
Airbag yok. A B.
Yan çevirirsin, avucuna oturtursun onu böyle.
Ağırlık olmasın.
Şöyle yaparsın onu, avucuna oturtursun böyle ikiden üçe.
Ben bu lavuğu nereden tanıyorum?
Bize bir e, Tofaşçı vites atışını gösterir misin? Şimdi çekme lan.
<laughs> Selam.
Bugün hangi aracımız? Ha?
Bugün efsanemiz var.
Tanımayan zaten ölsün. Yani.
Gibi. Tasarımdan böyle.
Buyur Murat.
Ee,
Kralı anlatsın.
zamanında e, İtalya'nın Türkiye'ye göndermiş olduğu belirli tasarımların üzerinde oynanıp Türkiye'ye uyarlanmış bir araçtır bu. Kendisi doksan bir model olup normalde Doğan görünümlü ama Şahin olmuş. Doğan görünümlü Şahin.
Bak hemen nasıl kaptı olayı.
Ee, nedeni ise şu, normalde
<laughs> Daha tam tersi olmuyor mu normalde?
tam tersi oluyor normalde. Bu da şekilde olmuş. Nedeni modelli e, Şahin'de, Doğanlar'da yumurta ayna dediğimiz olay gerçekleşiyor. Bu sonradan eklenmiş. Bu birazcık karışık olmuş. Normalde içeriye baktığımız zaman torpido renginden tutalım her şeyine bir farklılık görebileceksiniz. Normalde çok çabuk çürüyen araçlar. Herhangi bir kalite falan sıfır.
Ya şuradan da bir başlamış ama bir
Evet.
Evet, macun.
engellemişler bir şeyler.
Engellemişler.
Siyah macun mu ne o?
Siyah. Yok, normal macun üzerine boya
Macun üzeri boya.
Elektrik bandına da benziyor.
atmışlar. Yok.
Yapma.
<laughs>
Tampon bunun orijinal mi? Su fıskiye yerleri var.
Hayır, tam e, tampon orijinal değil. Yaklaşık şu fiyatı yüz otuz lira olan tamponlardan. Nedeni ise şu, sabit üretiliyor artık. E, sisli tampon, sissiz tampon şeklinde. Su fıskiye yerleri var.
Bu sisli.
Sisli bundan sonradan takılmış. doksan bir modelde sis olmaz.
Harbi.
Olmaz.
Şey, far yıkama.
Orijinal.
Bu far orijinale benziyor.
Aynen. Bu değil bak mesela.
Şu da değil bak, sinyal de değil orijinal.
Bu da değil, aynen. Yok, o orijinal de olabilir, ona bir şey diyemeyiz. Fabrika çıkışı olanlar da genelde güneş yanından mahvoluyor.
Yan tarafa gelelim.
Ee, bu araç Doğan.
Jantlarımız efsane.
Bunu şuradan anlayabiliyoruz. yüz otuz bir kasalarda aynı şekilde nikelaj çerçeve.
Kromaj.
Evet.
Hı hı.
Nikelaj çerçeve olayı var. Aynı dediğimiz gibi oluklar da nikelaj.
Bu şey mi, su kanalı mı?
Evet. Tavandaki su, su.
Kapıdan içeri girmesin diye.
Muhteşem ya. <laughs> Düşünülmüşlüğe bak. <laughs>
Bir fitil yapmamışlar.
Evet, e, kapı döşemelerimiz de aynı şekilde farklı. Sonradan yapılmış bir şey.
Başka ne diyebiliriz?
Olmazsa olmaz.
Aynı şekilde S L X arka stoplar konulmuş. Neden? Aracı modelli yüksel, e, modelli gösterebilmek için. Ama herhangi bir artısı olmuş mu? Hayır. iki bin modeli de aynı.
Yapma.
iki bin modeli de aynı.
Herhangi bir
Normalde bu araçlar seksen dokuz senesi, seksen sekiz senesinde yeni kasaları üretilmeye başlandı. İlk seri İtalya'dan geldi. İtalya'dan gelen ilk seri gri torpidolardan bir tane bende vardı. Şu an kendisi İnşaat Demiroğlu diye biliyoruz. Hurdaya vermek zorunda kaldık.
Bu araç türünün iyi örneklerinden bu arada.
Bu gözü
Çok kötü değil.
iyi durum.
Modeline göre evet gayet
Durumu iyi.
İyi durumda.
toplu bir araç.
Çok iyi durumda.
Çok da iyi bakılmamış, sadece toplanmış. Genellikle e, orijinal parçaları Magnet Barelli olmak üzere şu an tüm parçası Opar olduğunu o kadar eminiz ki yok çünkü piyasada.
Nedir sence bunun şu an piyasası aracın?
Benim gözümde mi yoksa normal fiyatlara göre mi?
Şu an güncel.
Yani sen alacak ya da satacak olsan bu arabaya ne verirsin?
on on iki.
on on iki.
Evet, şu anki piyasada on evet.
Abi yine ucuzlarından yirmi, yirmi beş, otuz olanlar var.
Var.
Çünkü doksan bir model, doksan üç doksan dört daha da artıyor. Hele ki doksan beşi geçtikten sonra bu araçlar yirmi bin liraya kadar dayanıyor fiyatları.
Peki bize şeyi gösterebilir misin? Bu araçlar ilk nereden çürümeye başlar? Kaportasının ilk zayıf yerleri nerelerdir?
İlk kapı içleri, bakalım bunda var mı? Hiç kontrol etmedik.
Göster.
Evet var. Şöyle gösterebilirim kapı içlerini. Kapı içleri eğer bu halde ise torpido altı komple çürüktür. Onun önünü gösterebiliriz.
Şurada bir çamurlukta bir
Aa evet.
Evet, arka çamur
çürük görüyoruz. Buralarda çok su aldığı için yine çürüyor. İçeriden davlumbaz gibi bir şey olmadığı için. Değil mi? Yok. Var mı?
var. Davlumbaz var. Yani ince saç, aşırı ince saç. Malzeme kalitesi. Normalde İtalya'dan gelen seriler yine bu şekilde değil. Malzeme kalitesinden olarak.
Bir bagajına bakabilir miyiz? Şöyle bir spoilerımız var aerodinamiğe katkı.
<laughs> Ne katkısı Allah aşkına.
Otomatik anten varmış mesela. Zamanında sökülmüş.
Bunlar hakkında bir efsane var.
Şehir efsanesi.
Aha, anlatsana bize onu.
Kartal kesmesi olayımız.
Ya bu, bu normal olması gerektiği yerde mi şu anda?
Şu an bu modeline göre normal olması gerektiği yerde.
Kartal kesmesi sağda solda.
Nedeni şu. doksan yedi doksan sekiz üzeri Şahin Doğanlar'da şöyle bir olay gerçekleşiyor. Bunların de benzin deposu arka koltuğa dik geliyor.
Tamam, evet.
O modellerden sonra altına yerleştiriyorlar.
Altında değil, arkasında.
E, depo kapağı da diğer tarafa geçiyor. Ama e, bunu bulmaları birazcık uzun sürmüş. Benim gözümle bilmiyorum tam olarak. Kartallar da ilk başta o şekilde kullanılmaya başladı. Çünkü arka koltukla birlikte birleştirme yapılması için.
Tamam.
Şöyle bir şey çıktı bizim halkımızın dilinden. Hayır, bu arabalar zamanında kartal olarak üretildi, satılmadı kartallar.
Şu kısmı kesilerek
Kestiler, Doğan yaptılar. O şekilde satılmaya başlandı.
imkansız diye bir şey demeyeceğim.
İmkansız.
Yok.
Ya olabilir.
Ya Türk'te imkansız yok. Evet.
Balinayı yerleştirerek. <laughs> Bir arka koltuğa oturalım.
Evet.
Tüm kapıların çalışması da güzel bu arada. Şimdi oturdum. Benim boyum bir yetmiş üç tam. Yalansız. Bu koltuklar şey değil mi? Ee, kalın koltuklarından bunun. Bir de ince versiyonları var.
Evet, Doğan. Doğan. O Şahin koltukları.
Ha, onlardan daha biraz dar oluyor bu arabaların içi ama yine de tavan mesafesi kasiste kafanızı vurmayacak kadar var. Kapı sesini çekebilir misin şöyle? Yaklaş.
Cam sesiyle birlikte gelebilir.
Bundan şeyde bahsetmiştik serçe testinde.
Serçede.
Mercedes G kasalar var ya kocaman iki milyon lira.
Evet, evet, evet. Evet.
Onların kapı sesi de aynı böyle. Özellikle sadece kapı sesi için altı mühendis çalıştırıyormuş Mercedes. Burada mühendise gerek yok.
Bizde çeyrek mühendis çalışmış.
<laughs> Mühendise gerek yok.
Mühendissiz de yapılıyormuş. Şöyle bir şu kısma bir bakalım. İç tarafına doğru.
Ya çok sade. Şurada sobamız var. Hala çalışıyor mu emin değilim. Burada iki tane havalandırma kanalımız var.
Kalorifer çalışır.
Şurada bir gözümüz var. Bir el frenimiz var. Tuttuğundan emin değiliz. Yani zamanına göre aslında fena değil.
Küllüğümüz var.
Burada bir göz var. Burada bir göz var.
Ee, ayrıca gizli bir özelliğinden bahsedebilirim size.
Küllük var.
Buyurun Murat Bey.
Normalde bunu kimse bilmez. Hangi modeli olursa olsun küllüğün içinde ışık vardır ama hiçbir şey yaramaz. Yıllarca çalışır. Aklınıza gelir bir gün ben şu küllüğü boşaltayım çok doldu bu diye. Çekersiniz, aa bu lambası ne işe yarıyor dersiniz. O şekilde ama orada durur. Hiçbir faydası yoktur.
Hepsinde olan göğüs çatlağından bahsedelim.
Evet evet evet.
Çatlak var abi. Burada da bak.
Bir kaputu açabilir miyiz?
Onun harici
Kaputumuz sizin de bildiğiniz gibi
Ee, ateşleyen bobinimiz e, kara elektronik diye geçer bunlar. Hatta kara elektrik diyelim. Elektronikle alakası yoktur ki. Araç yüz otuz bir motorlarla aynı kara motor diye adlandırılır halk dilinde. Piç motor efsanesi de aynı şekilde. Aynı tip motor, sadece ters egzantrik. Yağ kapağı diğer taraftadır. Oradan ayır-, ayırt edebilirsiniz.
hiç motor muydu onlar? Ben şerefsiz diye biliyorum.
Piç motor. Bunlar düz mo-, düz motor bunlar. Kara elektronik dediğimiz gibi aracımız tüplü. Normalde buranın bu şekilde koli bandıyla dolanmış olması gerekir. Sırf hava almasın diye.
Şaşırtıcı.
Evet.
şaşırtıcı, evet.
Havalar sıcak ama ondan kaynaklı. Söktürmüş demek ki.
İyi durumda ama.
Kuleleri. Ee, fren hidroliklerimiz burada. Benzin pompamız, dispiratörümüz. Bu V kayışımız altında bir de bunun triger kayışımız var. Ayrıca kornalarımız, ateşleme bobinimiz.
Şimdi bu adam, bir adam bu arabayı almaya geldi. Bu araç satılık değil ama geldi. Dedi ki e, bakacak ki kazalı mı kazasız mı, ağır kazası var mı, neresine baksın?
Kaza olarak mı?
Aha.
Şu bölgelere bakabilirsiniz. Bakın bunun genelde bu.
Nasıl anlayacak? Şu an mesela anlaşılıyor mu?
Evet, bunda bir tane çatlak var. <laughs> Kaynak yapılmış daha önce.
Ya olmaması imkansız ama değil mi?
Evet, bu normal, çok normal. Yamuluyor çünkü. Hemen alt tarafta kaynak izi var, görebilirsiniz. Normaldir bu araçlarda. Önemli olan ön takım ayar tutup tutmadığıyla alakalıdır. Eğer ön takım ayar tutuyorsa rahatlıkla alabilirsiniz. Çünkü bunu alanın çok fazla beklentisi yoktur.
Bu kaputun şöyle bir avantajı var arkadaşlar.
Ters açı.
Ee, ters açıldığı için aracınız bozulduğu zaman
Usta yatar buraya böyle.
buraya birini bindirip benzinliğe kadar götürebiliyorsunuz.
Cem.
Kapatalım.
Evet.
Şey yaklaştıralım.
Ya abi.
Güzel. Şimdi aracın içindeyiz.
Evet. Asıl meselenin olduğu yerdeyiz.
Bugün mesele şu, arabayı niye biz kullanmıyoruz?
Bu işin uzmanı var burada.
Uzmanı var burada. O varken bize düşmez.
Her türlü çalıştırır, her türlü e, götürür, yürütür, frenler, yanlar.
Her türlü. Yok ya, bu bir bu bir yanlama videosu olmayacak. Olmayacak. Kesinlikle olmayacak. Ee, birazcık teknik bilgilerden bahsedelim Emre'cim.
Teknik bilgi: bir altı motor, seksen küsür beygir kalmış, elli, kırk beş elli kalmış.
Araç L P G'li.
<laughs> Yani ha?
Yok, motor yerinde bu arada.
Yerinde mi?
Motor yerinde, kompresyon yerinde, evet.
Kötü değil yo.
Değil değil.
Ama bütün Doğanlar, Şahinler kırk beş elli beygir.
Ee, genelde bu araçlara binenler koltuk tamamen geride, bu şekilde kullanılır bu. Çünkü önünüzü hiçbir zaman göremezsiniz.
Koltukları zamanla çöküyor. Halkımızın arabasıdır. Herkes hayatına bir kere binmiş, babalarınız, dedeleriniz sahip olmuştur.
Evet.
Gerçekten güzel arabadır zamanına göre.
Serçe'de bahsettiğimiz keskin hatlar aynı şekilde bunda da devam ediyor.
Bu daha keskin.
Daha da keskin.
Yani es, es kaza vurursa ortadan ikiye ayırır sizi. Yaya olarak çarparsa.
Evet, kaputun kopma ihtimali var ve ön direkler ince olduğundan dolayı içeri girebiliyor kaput, çünkü ters açılıyor. Böyle bir sakat sıkıntıları var.
Ön direk yok gibi bir şey arkadaşlar. Yani. Koltuğa yapıştırma hissiyatı var.
Var var.
Araç yaklaşık altı bin devire kadar durabiliyor. Benzinli araç. Tabii biz L P G ile biniyoruz. Tabii.
Koltukların konforu müthiş. Koltuklar yumuşacık.
Ee, genelde sol koltuk öyle olmuyor. Genellikle çöküyor.
Araba da basık değil.
Araç basık değil, evet.
Sen ne diyecektin Uygar'cığım?
Ee, bu araçlarda güvenlik önlemi olarak herhangi bir şey var mı?
Camdan atlamak.
Airbag yok.
Yok.
A B S yok.
Airbag yok, A B S yok.
E S P yok.
Yok.
Doğanlar'da kapı içinde koruma barı var. Şahinlere ek olarak. Güvenlik için yapıldığı belli, başka bir şey için yapılmaz. Doğanlar yüz kilo daha ağırdır Şahinlere göre.
Evet. Bunun nedeni ise şu gördüğünüz kapı pandizotları, videoda bahsetmiştik.
Ee,
Vites topuzu dönüyor.
Koltuk farklılıkları, evet, bu devam döner.
<laughs> Çok hani böyle yan çevirirsin, avcunu oturtursun onu böyle.
Ağırlık olmasın,
Şöyle yaparsın onu, avcunu oturtursun böyle ikiden üçe.
ağırlık olmasının nedenlerinden birini daha söyleyeyim. Torpido farkı. Ee, orta konsolunda Şahinler'de yarıya kadar olur. Arka tarafa doğru uzamaz. Burada bir göz daha bulamazsınız. El frenin üzerine şu plastik kapak olmaz. Direkt çıplak bir şekilde gözünüzün önünde olur.
ama satın alırken genelde ayırt edemeyebilirsiniz. Çünkü arabaların hepsini birbirine ondan ona parça, ondan
Evet.
Hepsi evet.
Şahin görünümlü, Doğan gören, Doğan görünümlü Kartal bile vardır.
ona parça. Murat, senin ilk araban bu.
Evet.
Yok.
Bu derken bu araç değil.
Bu değil de.
Arkadaşlar bu aracımızda yanlamıyoruz.
Yok.
Evet.
Ee, bu araç emanet. Ee, şu an bir tanıdığımızdan aldık.
Ama ben bu arabanın yanlayabileceği potansiyeli şu anda inanıyorum. Motoru gerçekten iyi durumda yani. <laughs>
Motoru iyi ancak kış lastiği var arabada. Özellikle arkada dişli dişli.
Evet.
Ee,
Şahin'de kış lastiği var bu arada.
Murat'ın Doğan'ın lastiklerini şu anda koydum ekrana. Oradan bir bakın ona kıyasla. Yani o lastiklerle emin olun M üç kadar yanlıyordu o araba.
Aynen. <laughs> Şey,
Bak E otuz altı üç on sekizler üç yirmiler öyle yanlamıyor.
Evet evet.
kilitli gibi, kilitli gibi.
Kilit milit hikaye. Çok gayet güzel dönüyorduk. Tabii yanlıya yanlıya dayanıksız olduğundan dolayı diferansiyel, gergi kolları, her şey daha, evet evet.
Bu araçların genel problemi her yeri dağılıyor.
Her yeri dağılıyor.
Ya dağılır.
Peki
Ya bu araç gerçekten hayali olan varsa, şöyle bir Cengiz Kurtoğlu açıp son ses dinleyeyim mantığı varsa eğer, bu araçtan güzel bir tane toplayacaksınız, garajınızda bekleteceksiniz.
ya abi herkesin ilk arabası olmalı ya.
Bunun başka bir çaresi yok.
Şimdi ee, bu araçlarda şasi diye bir şey yok. Sadece saçtan ibaret.
Evet. Kalınlaştırıyor.
Ee,
İki kat saç.
bize bir e, Tofaşçı vites atışını gösterir misin?
Kanka bir üçten ikiye çeksene ya.
Şimdi çekme lan. Dizle atabiliyor muyuz?
<laughs>
Hayır.
ikiden üçe dizle atılır.
Yok.
Yok mu?
Zor.
Öyle.
Kanka onun diz değil de benim diz o işe çok müsait.
Buradan dönelim istiyorsan.
Bismillah.
İnşallah muayene vardır. Burası emniyettir değil mi?
<laughs> İnşallah muayene vardır.
Dereceli egzantrik. Üst kapak polish.
Yok, bu araçlarda olmuyor, olmuyor.
Yok mu? Salladım zaten.
Düz motor.
Hiç motor değil mi bu?
Yok, piç motorları da olmaz bildiğim kadarıyla.
İyelere mi oluyor?
İyi, evet. İ dediğimiz S L X.
Rölantiyi ayarlasın diye değil mi?
Ee, S L X motor derler, Tempra motor derler.
Tempra önden çeker olduğu için bu şafta kaybediyor, diferansiyelde güç kaybediyor, arkaya iletilene kadar on on beş beygir yiyordur ekstradan.
Evet. Yok.
Evet.
Tempra direkt önde çekiyor ama şöyle bir avantajı var bu arabalarında. Hepsi mekanik direksiyon olduğu için hemen hemen hidrolik az olduğu için arkada bütün ağırlık bunda. Önde çok ağırlık yok.
Evet, evet.
Evet.
Tempra'dan daha hafiftir direksiyonu. Değil mi?
Birazcık daha evet.
Biraz daha.
Hafif ön tarafta dediğiniz gibi ağırlık yok. Sonuçta ölüm makinesi.
Öyle mi makinesi?
Evet.
Bu gerçeğini değiştirmez.
Arkadaşlar
Bu testimizden de bugünlük bu kadar.
bu kadar.
Ee, kısa oldu. Çok atraksiyon yapamadık dediğimiz gibi emanet, emanet araba. Ee, ama o iş için de bir araba ayarlayacağız. Beklemede kalın.
Evet, evet. Beklemede kalabiliriz.
Kendinize iyi bakın.